Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi, çok aşırı bir sıcak var. Ee, bu sıcak havalarda evet çok dikkat etmek gerekiyor bitkilerimize. Şurada biz burada yani seranın içinde olan birçok bitkiyi artık dışarılara, gölgelere aldık. Çünkü seranın içi çok sıcak, e, yani dayanılmaz bir sıcak oluyor. Ne kadar su verirseniz verin. Bitki yani arkanızı döndüğünüz zaman su kaybediyor. Onun için bu aylarda çok dikkat etmek gerek. Gerekirse gölgeye alalım. Özellikle ne bileyim işte pilea, e, tüllü fücer, kılıç, bu tarz bitkileri. Ortanca zaten hep gölgede duracak. Zaten onu daha önce anlatmıştık. Söylemeye gerek yok. Çünkü güneş artık o kadar e, ısındı ki kavuruyor, yani yakma derecesine geldi. Bitkiyi yani bildiğiniz haşlıyor. O yüzden e, gölgeye almak bu mevsimlerde en azından bir on gün daha bu şekilde saklamak bence çok akıllıca olur. Bugün size kısaca şöyle üç çeşit bitkiden bahsetmek istiyorum. E, bu ürünü biz şeye yükledik zaten kendi sayfamıza. Biberiye, arkasından dağ kekiği, hakiki dağ kekiğidir bu. Fesleğeni yüklemedik. Yani fesleğeni çok çabuk her yerden ulaşabileceğiniz için onu yüklemeye gerek duymadık. Kısaca bunlarla size bilgi vermek istiyorum. Şöyle biberiyeden başlayalım. Bakımı nasıl? Ne olması gerekiyor? Biberiye e, biz genelde burada yani sattığımız bu üründen bahsediyorum. Müşteri aldığı zaman bunu genelde bahçesi varsa eğer bahçesine dik, dikin diye söylüyoruz. Suyu çok seviyor özellikle yaz ayında. Kesinlikle donmaz. Yani don olayından etkilenmiyor. Biberiyeyi zaten nerede kullanacağınızı siz bizden daha iyi bilirsiniz. Baharat tarzı bitki, yani baharatlı bitkiler, kokulu bitkiler sınıfına girdiği için ee, siz daha iyi nerede kullanacağınızı biliyorsunuz zaten. Bunu yaz ayında sulamasına çok dikkat edeceğiniz. Yine söylüyorum, bahçeye genelde dikin diye söylüyoruz. Yani yere, toprağa dikilmesi lazım. Neden? Çünkü aşırı köklü bitki olduğu için çok köklü bitkileri ne yapıyorduk? Suyu çok seviyordu. Topraklarına mil karıştırıyorduk. Yani sadece torfla bırakmıyorduk. Çok köklü toprağa, çok köklü bitki olduğu için su tutucu özellikli topraklara dikiyorduk onları ki bu onlardan biri. Çok köklü bitki ve çalı türünden olduğu için yere dikmek, eğer bahçeniz varsa direkt yere dikin. Çok da güzel olur. Kışın donmaz. Yazın da düzenli sulayınca hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Saksıda peki olmaz mı? Evet, saksıda da olur. Ee, saksıda e, büyük saksıya dikmek gerekiyor. Bir de her gün bu aylarda, özellikle bu çok sıcak aylarda her gün düzenli su vermek gerekiyor. Bir de atıyorum saat on birden dörde kadarki güneşte bırakmasanız tabii ki daha iyi olur. Bunun çoğaltması da aynı normal çeliklemeden çoğalabiliyor. Yalnız çok taze dallarından değil de biraz daha şöyle kahverengi, yani odunsu olmuş dallarından çelik yaparsanız daha sağlıklı olur. Yine çeliklemesi aynı toprakta, onu artık anlatmaya gerek yok. Ee, o şekilde bunu da çoğaltabiliyorsunuz. Şunu anlatmak istiyorum. Bu da dağ kekiği. Bunun çok hoş bir kokusu var. Bu da aynı aromalı bitkilerden. Ee, bunu da zaten kekiği söylememe gerek yok. Nerede kullanacağınızı hepiniz biliyorsunuz. Bu da aynı şekilde. Bu da çok köklü bir bitki. Bunu da yazın çok sıcaklardan kollamak gerekiyor. Onun için bu bitkiyi de yere dikerseniz aynı anlattığım şey bunun için de geçerli. Bu da kışın donmuyor. Ee, şöyle bir özellikleri var bu bitkilerin. Mesela kullanacağınız zaman şu şekilde toplayıp şuradan makası vurup, yani en üstten uçlarına şöyle makası vurduğunuz zaman şurayı komple kesip alın. Alttan zaten o tekrar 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 yeşerecek. Genelde hep o şekilde, yani makasla vurup alıp o şekil kullanın. Aynı, aynı şey biberiye de için, biberiye için de geçerli. Lavanta için de aynı şey. Yani siz şu şekilde toplayıp üstten taze yerlerini kestikçe, şurayı aldıkça bu alttan sürekli tekrardan tekrardan yavrulayacak. Bu da şu suyu çok sever, özellikle yazın. Susuz bırakmayın. Peki biz fesleğen alıyoruz, hep kaybediyoruz. Neden oluyor bu arkadaşlar, onu söyleyeyim. Biz burada fesleğen kendi e, çalışma masamızda da sürekli kullanıyoruz. Ne yapıyoruz? Altına bir tabak koyuyoruz. O tabağa su dolduruyoruz. Bunu onun içine koyuyoruz. Yani iki günde bir su bitti mi tekrar dolduruyoruz. Sizin genelde fesleğeni kaybetmenizdeki tek sebep susuz kalması. Yani fesleğen genelde milli toprağa dikilir. Mil toprağını çok sevdi. Yani suyu çok sevdiği için çabucak su kaybetmesin diye. E, siz bir de bunu sürekli evin içinde veya gölge yerde tutarsanız, sürekli gölgede, bu sefer evet o dediğiniz gibi çökme yapıyor ve susuz kalıyor. Susuz kalınca da iki üç gün sonra yaprak dökmeye başlıyor veya sararıyor. O zaman da diyorsunuz ki fesleğen aldım, yaşatamadım. Normalde bu fesleğen sonbahara kadar yaşar. Fesleğenle ilgili bir şey daha anlatmak istiyorum size. Biliyorsunuz bu beyaz çiçek açıyor. Ee, beyaz çiçek açtığı zaman isterseniz şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Büyüdü, beyaz çiçek açtı. İsterseniz o zaten son, e, kışa doğru tamamen o şekilde kuruyacak. Yani o beyaz çiçekleriyle beraber olduğu gibi bırakıyorsunuz. O kış ayına geldiği zaman tamamen kupkuru oluyor. Bunu o zaman kaldırıp bir köşeye koyuyorsunuz. Mart sonu Nisan başı geldiği zaman O kuruyan fesleğenizi şu şekilde toplayıp bütün dallarını şöyle sıyırıyorsunuz. Sıyırdığınız zaman avucunuza hem yaprakları gelecek hem tohumları gelecek arkadaşlar. O tohumları bir balık kasasına veya başka bir yere şu şekilde serpip üzerine de hafif bir toprakla örterseniz, sulayıp bırakırsanız oradan binlerce fesleğen patlayacağını göreceksiniz. Çünkü e, tohumu neredeyse gözle görülmüyor çok ince olduğu için. Ama binlerce oradan fesleğen çıkacak, ona size garanti veriyorum. Daha önce biz bunları çünkü yaptık. Artı bir çoğaltma daha şeklini söyleyeyim size. Mesela şimdi bu aydasınız, çoğaltmak istiyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar hemen şuradan bir dalı ayırın. Şöyle. Aynı normal bildiğimiz çelikleme şekli gibi. Yani şuradan hemen kesin. Şuradan kesiyorsunuz. yüz dörtlü viyole veya başka bir yere her nereye dikecekseniz hemen dikin. Ama bu çok sıcak aylarda gölgede yapın bu işi. Çok çabuk köklenir. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Peki e, beyaz çiçek açtı. Yani beyaz çiçek açtı mı genelde fesleğenin ömrü biter. Yani artık sonuna gelmiştir. O zaman isterseniz şöyle bir şey de yapabiliyorsunuz. Bu full büyüdü. Beyaz çiçek açtı. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bunu aynı diğerlerinde olduğu gibi şu şekilde topluyorsunuz. Şu beyaz çiçek full açmış ya bu. Şuradan tekrar makaslayıp bunu kesiyorsunuz. Bunları atıyorsunuz o zaman. Yani isterseniz kurutabilirsiniz de kullanmak isteyen. Çünkü salatalarda falan da kullanılıyor. Şu şekilde şuradan kestiğiniz zaman bir ay sonra tekrar, yani bir ay bile sürmeyebilir. Tekrar bu alttan tekrar yeşerip geldiğini göreceğiniz arkadaşlar. Fesleğen, e, kekik, biberiye, bunları size bugün tanıtmak istedim kısaca. E, bir de burada siteye yüklediğimiz, şuradan hemen bir tane alayım. Kılıç var. Kılıcın bakımını da size kısaca anlatayım. Kılıca en çok e, yaz, e, kış ayında dikkat edeceğiniz. Kış ayında neden dikkat edeceğiz? Bunu soğuk çok çabuk etkiliyor. Onun için kış ayında bunu oldukça sıcak yerde tutmanız gerekiyor. Kış ayında buna ayda bir kere de su verseniz yeterli. Ama yaz ayı geldiği zaman <clears throat> yaz ayı geldiği zaman tül arkasından kesinlikle güneş görsün. İyi olur. Yani yaprağı etlenir. Bir de arkadaşlar şöyle, yaz ayında buna düzenli su verin. üç günde bir, dört günde bir su verin. Çünkü yaz ayında suyu seviyor. Kış ayında ayda bir kere de verseniz yeterli. Ee, şöyle e, kılıç bitkisinin saksısını çok sık değişmeyin. Neden değişmeyin?
Bu da evet, e, şöyle çıkarayım. Bu da aslında çok köklü bir bitki. Ama şöyle, bunun farkı şu. E, kılıç nasıl üretiliyor? Genelde işte bu yaprağı kesiyorlar, sulara koyuyorlar, bir şeyleri görüyorum ama hiç ben ilgimi çekmiyor, işte incelemiyorum. Sadece görüp geçiyorum. Bunun çoğaltılması en güzel, en ve sağlıklı şekli yavrudandır. Peki bunun yavrulaması için bizim ne yapmamız lazım? İşte şu şekilde bunu bu saksıda tutmak gerekiyor. Çok sık saksı değiştiğiniz zaman her zaman söylediğimiz şey, bitki köke gidiyor. Yani kök çalışıyor. Kök çalıştığı zaman bu sefer bitki yavrulamıyor. Yani bu bitki, bu şu anki bu bitki bunda yavrular. Eğer bunu bundan çıkarıp başka bir saksıya, daha büyük bir saksıya dikerseniz bu sefer bitkinin yavrulama ömrünü uzatmış olursunuz. Genelde hep bunu sukulentler için de söyledik, anlattık daha önce. Kaktüsler için de anlattık. Yani çok sık saksı değişmeyin. Bu bitki bunda yavrular daha e, sık şekilde, yani daha hızlı yavrular. Aynısı aloe vera için de geçerli. Burada yavruladığı zaman zaten kökü de burayı doldurmuş olacak. O, e, burada yavruladıktan sonra buradan çıkarırsınız. Yavrularını alırsınız. Bunu isterseniz tekrar bu saksıya veya bir tık büyük bir saksıya dikebilirsiniz arkadaşlar. Kılıcın en hızlı yavrulama şekli bence budur. Büyük saksıya diktiğiniz zaman çok büyüyecek diye öyle bir şey yok. Yavrulaması daha geçe gider. E, artık bitkinin kökü toprak buldukça, yol buldukça orayı sürekli doldurmaya çalışır. Ne zaman kök burayı doldurur, o zaman yavru yapmaya başlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, hepinize hayırlı günler diliyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Ayrıca kanalıma abone olup destek veren arkadaşlara ayrıca herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.